Kanka ben mi kırıyorum? Ne yapıyoruz peki? Son karar ne? Nasıl olacak?
otuz otuz kıralım başla sen.
Tamam. Siz sonra Discord'da yayın mı vereceksiniz? Nasıl yapacağız?
Ha öyle yaparız. Sana da uygunsa.
Tamam Kardo, benlik hiç sıkıntı yok. on üç Raptor takas olur mu?
Baksana abi.
Neyle? Chat alalım ya hemen. Bizim ilk, ilk otuzda almamız lazım chat. Ver güzel bir enerji. Zaten çıkarsa onu da Draki'yi de basacağız yani. Bir totem bir şey uyduralım şuna ya. Karının arkaya geç domalınca bak. Doğru, o bizim taktik zaten değil mi?
Sen müptezelin.
Ama millet kırdıkça karı şey yapıyor. İki kızın arasına otur. Aynen. Bak çok mantıklı geldi bana şu an. İki kızın arasında durayım abi. Bak döndüm de. Ama karı domalınca basıyoruz. Cleaver atıyor amına koyayım.
Ah ah. Kaldı on. Raptor'u çıkar zengin zannediyor seni diyor. Ulan vallahi onları koyacağım. Tamam, yeni totem chat. Biz bunlarla şanslıyız zaten. Yap şunu da D C'ye çevir. Hay amına koyayım senin karı gibi be. Şu an bir şey gelecek gibi hissettim. Çitin geldi mesela. Öbürüne dön. Aa, açtım da oldu değil mi? Kaç kaldı benim? beş kaldı. Ya neyse. Bak hadi işaret diyelim. İşaret. İşaret. Bir taş benden çıksın. Bir taş şeyden çıksın. Ee, Oğuz'dan çıksın. Bir taş da İsmail'den, iş bitti işte. Kaldı bir. Benim kumarım biter chat. Bundan da vardı bende zaten amına koyayım.
Verdi verdi, rahat ol.
Kanka vallahi ben şey,
Oğlum,
Diğer kıza bak, diğer kıza.
şuraya bakın.
ben flash yapacakmış gibi kırdım da bir bok çıkmadı.
Ulan chat.
Başlıyorum.
Başla kankacığım.
Çat diye atıyormuş.
Ya. Ya doksan taneden de gelmesi lazım abi zaten ya.
Şu kıza, şu kıza götün dön ya. Neden yapmıyorsun?
Döndü döndü.
Yaptı mı?
Kan, kanka ben götümü döndüm de lezbiyen sevinmiyorum.
<laughs> Bak devre attı.
Kanka ona değil. Bak diğer kıza bakacaksın. Git aralarına. Git aralarına. Abi kadınlar arasında böyle çıkaracaksın.
Pole, polemik yaratacak.
Götünü diğerine dönsün. Diğerine. Diğerine. Ha. Kırdırdığını dönsün.
Böyle mi?
Götünü. Kırdırdığını dönsün.
Ha, götümü.
Ha.
Vallahi böyle.
Tamam. <laughs>
Ne oluyor amına koyayım?
Sikim. Gece gece ne işlerle uğraşıyoruz ya.
<laughs>
Abi bu chat kötü verecek mi?
Kanka beş tane seri kırıyorum. Geçen bana öyle çıkmıştı. Hazır mısınız?
Kanka sen değil.
Beşincide çıkmışsın. bir, iki, üç.
dört.
Hazır mıyız?
Geliyor.
Dex.
Ver.
Ah. Dex'i bildik de Rogue Rogue'muş. Bravo, ben burada kaldım. Dur. <clears throat> Ayarlıyorum şimdi. Oğlum sürekli link atıyor yalnız ha.
kırk beş Draki kırdık, bir cacık çıkmadı. Bakalım size on iki toplam on iki G B mi yaptı bizimki? Değil.
Evet. Kelle başı on iki.
Kelle başı on iki. otuz altı.
Aha. otuz altı G B.
Atacak abi, ne yapayım ya?
Az para da değil lan.
Değil yani, hakikaten değil.
Ooo. Hellbreaker'lar, Dark Rain'ler, Alien Bow'lar, Chitin Bow'lar.
Kanka
Geliyor mu acaba?
bir versin artık zaten ya.
Versin yani.
Raptor'lar ne oluyor oğlum?
Abi keşke.
Kanka ama doksan doksan mavi kutudan biz on beş tane H B alırdık biliyor musun?
Gelecek bak, iyi izle.
Yemin ediyorum yani. Şu uyuz ediyor beni Draki bu yüzden ya. O kadar Draki kırıyoruz, H B bile bir tane attı anasını satayım. Ama Oğuz'a iyi gidiyor şu an iş.
Ya gelecek, rahat olalım ya. Kaç tane kaldı? on iki tane kaldı mı? Heh, bak iki tane çift atıyor, hazır mısınız? Chat. üç, iki, bir.
dokuz kaldığında atacak.
Attı şimdi, iyi.
dokuz kaldığında atacak.
Aa, bak ne dedim?
O, ama ben de int dedim değil mi?
İyi lan.
Ben de int dedim anasını satayım.
Aa bak. Dedim ki on iki kana atacak abi.
Ama helal olsun sana Oğuz be.
Devam et, devam et. Devam et, devam et.
on iki kana atacak.
Bir tane daha level var.
Dayıcım edeceğim.
Bir tane hızlı vur, hızlı vur. Lan hızlı vur.
Al. Olmadı.
Ya abi tık yaptın, olmaz ki öyle. Zınk yapacaksın.
Duymadık ama sesi Oğuz.
Oğuz.
<laughs> Tık değil zınk.
Ha.
Kanka çıkıp mouse olmalı.
<laughs>
Kanka istiyorsanız çıkarıp masaya vurayım, onunla vurayım.
Chat kapayın şu yayını artık.
Oğlum vursana ya. Mouse'u şu, sok şuna.
Tamam abi.
Zınk zınk diye böyle vur bak.
Tamam bak, hazır mısın? Ona, ooo, Weapon Breaker mı atıyor lan?
Oha! Yo atmıyor.
Ne yaptı lan o?
Uzun bırakır.
O bir Breaker on olsa kullan.
Hiç, hiç atmıyordu kanka.
Bana da ilk defa denk geldi.
Vay be, ilk defa gördüm. Dex, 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 Dex.
Kanka hızlı hızlı hızlı. İşe yarıyor bak.
Kafa falan at Oğuz. <laughs>
Üstümde olmuştur. Aa, V I P'm yok.
Ha- Hakan sert seviyor anladık.
Kanka yani sert seviyordan değil de
Bak şimdi bak şu
<laughs>
hızlı.
bir. Bak şu bir. Şu iki. Chat şuraya ne yakışır? Tam şuraya. X yakışır abi. Veya pendant yakışır. Masrafa girmeyiz.
Aynen.
Hadi bak. Normalde çıkalım.
Ya Oğuz en güzel dropları sen aldın ha yine.
Harbiden ben kırsaydım keşke hepsini ya.
Vallahi hepsini sen kırsaydın keşke. Bir daha hiç abi girme. Ben girmek istemiyorum zaten direkt kutusuna ya.
Kanka şunu söyle.
Rex.
Ya girerim, her türlü ortaklığa girerim ama şey almam yani.
Enko totemleri biliyorsun.
Kanka üç üç kere ne yapıyorduk?
Boş, boş koyuyorsun üç kere.
Şimdi bir böyle yaptım, iki yaptım, üç yaptım değil mi?
Aynen. Dönünce de bir yazıyorsun.
Tamam. Şimdi kaldı benim totem. Ben bir tur beklemek istiyorum ama kanka.
Sen bakma ona.
Hadi bakalım. Yanına koyalım.
S.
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 <laughs>
Ben dedim abi. Ben dedim abi.
Vallahi ben
Vallahi S.
Bak.
Müthiş. Abi Ento S basar. Ben söyledim size ya.
S'lerin adamı.
abi ben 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 siktir olup gidiyorum ki.
S'lerin adamı. Harbiden S'lerin adamı.
<laughs>
Güzel güzel. Zarar etmedik abi işte. Eğlendik. Müthiş.
Aynen.
Kâr da etmiyor. Önemli değil. Rap üçü Airbreaker yaptım. Zaten on beşe Raptor'u yaktım. Draki'ye C bastım.
<laughs> Adamı yüklemeyin.
Daha yani oyunda denemediğim hiçbir şey kalmadı.
<laughs>
otuz box'tan bomboş çıkardım.
Yaraydık ama. iki bin yirmideki geçen felaketlerin hepsini bugün geçirdim tekrardan.
Ento yine bir tur beklesem mi? Benim
Bekleyeceğim biraz ya.
O da S çıkacak ki.
Çok zor.
Tarihte en çok S basan olarak tarihe geçeceğiz muhtemelen.
Çok zor. Çok zor ya.
Bir tık bekleyeceğim kanka bu sefer.
Bak benim de içime A doldu bu arada biliyor musun?
Ben ben de A konuşuyorum zaten. İnşallah A gelir. A iyi olur yani.
İnşallah hayırdır. Aynen ben S'le bir daha gözüm yok zaten.
Kanka D gelecek.
Ya.
Fuck siktir git buradan ya.
Kesin A.
Ah bakalım hayırlısı.
Kanka benim dediklerimin hepsi ters çıkar.
Hadi lan.
Sabah dörtte beş kişi istiyorsa Ento ne yapar ona S çıkarır.
Var mı? <laughs> Hadi inşallah.
İyi izleyin şimdi.
C S A dedik.
Söyleme ama.
Ay söyledim. <laughs> Pardon.
Güzel. Bak A demiştim ama. Çok iyi.
B T A çıktı.
A, A demiştik ama. Kanka bugün ne desek oluyor farkında mısın? Eller.
Aynen.
Müthiş. Zararımız yok, eğlendik.
Maşallah. Güzel.
İsmail bizi ne kadar batırmak istese de oyun bizi batırmak.
<laughs> İşte <laughs> İsmail ne kadar zorlasa da.
Müthiş oldu bence. Çok güzel.
Güzel.
Box'tan çıkardık her şeyi.
Ay rahatladım ya. Vallahi rahatladım ha.
Allah güzel oldu bence de.
Ama ben e, muhtemelen